Selam dostlarım, hepiniz yeni bir ETS 2 videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir Volkswagen Jetta modunu inceleyeceğiz. Araç gerçekten bomba gibi olmuş. Görüntüde zaten gördüğünüz gibi bir içim su. Yani şu aracı gerçekten şöyle bir alıp çalıp gezesin geliyor. Elde değil ya, mükemmel bir araç olmuş. Şöyle size dışarıdan bir göstereyim güzellikleri. Vay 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 vay. Şunun abi egzoza megzoza bir bakar mısınız ya? Bak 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 bak, detaylara bak bak. Umuyorum keyifleriniz yerindedir. Bu videodan sonra çok daha iyi bir şekilde yerine geleceğine eminim keyiflerinizin. Gerçekten araç bomba bir şekilde olmuş. Şöyle bir size ışıklandırmalarını vesairelerini de bir göstereyim. Abi araç muazzam ya. Gerçekten çok tatlı. Vay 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 vay. Abi çok şekil duruyor araç ya. Bu neymiş böyle be? Makam aracı gibi, yemin ediyorum. Bu nasıl bir şeydir ya? Bir kornasına bakalım. Şöyle şimdi gelin isterseniz bir içeriye geçelim. <coughs> İçeride görmüş olduğunuz gibi güzel bir interior kısmı var. Koltuk döşemeleri falan al beni götür diyor yani, öyle diyeyim size. Mükemmel bir şey ya araç. Tek kelimeyle ben bütün ayrıntıları sevdim. Ama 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 bir ayrıntı var ki beni benden aldı. Görmüş olduğunuz gibi vitesi şu an indirdik abi. Kaldırıyoruz vitesi, el frenini. Vites sesine bakın be. Abi böyle bir şey olamaz. Böyle bir güzellik olamaz. Gerçekten ben bayıldım bu vites sesine. Harika bir şey ya. Gerçekten çok hoşuma gitti. Şu navigasyon kısmı daha güzel gözüksün istiyorum. O yüzden şunu biraz artıracağım. Ama çok da bir fark yaratmadı açıkçası. Yani ufak bir fark oluyor gerçi. Neyse ufaktan biz şöyle yapalım abi. Aracın motor sesine bakın ya. Ama biraz bunu açalım ya. Size bu kadarı da az gelir yani. Ben konuşurken çok az geliyor ses diye biraz kıstım. Bir tık daha yükseltebiliriz bence. Aynen, şu an muazzam bir vaziyette oldu bence. Şöyle görmüş olduğunuz gibi size ayrıntıları göstermek istiyorum. Abi sen ne güzel bir araç olmuşsun Jetta. Bu nedir arkadaş böyle? Mükemmel bir şey ya. Bak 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 bak. Ben bayıldım arkadaşlar. Araca şöyle son bir kez dışarıdan bakalım. Görmüş olduğunuz gibi bir de böyle güzel bir boya yaptım araca. Rengini çok tatlı tutturdum. Bu aracın hatırına sizlerden şöyle bir like ve abonelikleri bekliyorum. Bugün güzergahımız ne olacak peki derseniz, Barcelona'dan yola çıkacağız. Ta Valencia'ya kadar, sahile kadar, limana kadar yolculuk edeceğiz. Gerçekten güzel, bomba gibi bir rotamız var. Araç deseniz araç zaten bir içim su. Hadi bakalım hayırlısı diyorum. Şöyle bir ben Veremiyoruz çünkü el frenini şu an çektik abi. Şimdi bir indirelim. Ya hak deyip şöyle bir bakalım. İnşallah başımıza fazla kaza bela gelmeden bu yolu rahat rahat gideriz. Tabi hayaller bu şekilde ama her seferinde biz bildiğiniz üzere araçların ağzına ediyoruz. İnşallah yine aynısı olmaz. Oo, böyle mi gidiyormuşuz? Ben de diyorum araçta bir terslik var arkadaşlar. Ne var biliyor musunuz araçta terslik? Şimdi onu çözeceğiz sizlerle. Sıkıntı şu. Sıkıntı şu. Sıkıntıyı size bir göstereyim abi. Ben de diyorum ki bu araç niye yaylanıyor böyle? Yaylanır tabii. Süspansiyon moduna bak arkadaş. Böyle bir şey var mı? <laughs> Araç Nuh'un gemisi gibi gidiyor. Hiç söylemiyorsunuz ha. Hiç söylemiyorsunuz. Vallahi billahi. Hadi bakalım şimdi hayırlısıyla bir yola çıkalım. Artık süspansiyonlar da yerli yerinde olacak. Bu saatten sonra aracın gerçek halini hep birlikte görürüz inşallah. Hadi bakalım bir yola çıkalım şimdi. Sen ne güzel bir şeysin be Jetta. Abi şu araca gerçekten zamanında bayılıyordum. Yani Passat'a falan para yetmiyordu o zamanlar hiç kimsenin. Jetta'lar ne patlamıştı var ya, ne patlamıştı. Bomba bir şeydi yani o Jetta'lar. O yüzden hadi bakalım şimdi şöyle bir baştan alalım. Of of of, sen ne güzel bir şeysin. Sen ne güzel bir detaysın araç. Ya sen nesin? Selamun aleyküm dayı. Ben kaçar. Haydi görüşürüz. Arkadaşlar şu güzelliğe bakın. Şu güzelliğe bakın şu aracın. Böyle bir şey olamaz. Ya hak. Vallahi biraz arkadaşlar makaslaya makaslaya her türlü şeyi yapa yapa bugün yola çıkacağız. O kadar da değil yani. O kadar da değil. Haydi bakalım. Şöyle bir dörde de atalım. Uuu, aracın sese bakın oğlum. Bu ne lan? Bu ne? Jetta olmuş arkadaşlar. Jetta olmuş. Bayağı da tatlı olmuş yani. Şöyle İspanyol sokaklarında bakalım bir Jetta'yla gezeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten mükemmel bir araç olmuş. TRZ Pro'nun ellerine emeklerine sağlık. Bu adamın yaptığı araç modlarını zaten artık herhalde bilmeyen kullanmayan yoktur ama her birini kullandığımda yuh diyorum yani. Bu kadar da güzel aktarılmaz oyuna yani bu işler. Baya baya güzel bir yapım olmuş. Eline emeğine sağlık diyelim tekrar. Frene de çok fazla asılma istemiyorum ama vallahi var ya, bence bir yan yatmamız var yine bu bölümde. Hayırlısıyla bir bakalım. Hayırlısıyla bir bakalım. Hissettim yani o yan yatmayı ben bir hissettim bir tur. Oy, şu aracın güzelliğine bakar mısınız beyler? Bu nedir ya?
Bak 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 bak, fren lambalarına falan bak. Sanat eseri makine be. Vallahi sanat eseri makine. Şöyle ama bir yanlama vakti geldi sanki. Şöyle yapacağım buralar. Gel abi şöyle bir kenara. Artık bir dur be ya. Şöyle bir el freni de çekelim. Şöyle bir artık normale döndürelim ortalığı. Ben çıkarken kaza bela gelmesin başımıza diye bir delilik yaptım. Şimdi trafiğimiz de geldiğine göre artık keyifli dakikalar başlıyor. Hadi bakalım hayırlısı. İlk aracımız geldi. Sol aynadan gördük makineyi. Yardır bakalım, yardır aslan parçası. Az sonra ben sizi yakalarım. Yakalarım da. Böyle olmamalı işte arkadaşlar. Böyle olmamalı. Bu benim canımı ne yazık ki sıkıyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Olabildiğine sakin, sessiz sakin, Jetta'mızı parçalamadan hayırlısıyla güzel bir vaziyette kullanacağız makineyi. İçine ediyoruz yoksa öbür türlü. Gereği yok yani. Niye parçalayalım makinemizi ya? Güzelim makine var altımızda. Hiç gereği yok hiç. Güzel bir şekilde şöyle kullanalım. Bro yavaş gel. Sen de çıkma da üstümüze. Vallahi billahi artık zaten gelen çıkıyor, giden çıkıyor. Ya şu araçlarda tek sadece bu problem var. Abi hemen döndüğün zaman gidiveriyor yani ani bir dönüşte. O benim biraz üzülmeme sebep oluyor yani. Ne yalan söyleyeyim. Biz şimdi böyle mi gidiyoruz da? Ha, zaten orası kapalı bize. Sıkıntı yok. Haydi bakalım şöyle biraz dışarıdan alalım. Bağırtalım makineyi. Ya sen nasıl bir detaysın Jetta. Oy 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 oy. Araca bakın be. Erken attık 5'e. Bayıldı makine. Vallahi bayıldı makine. Bakalım ne kadar basacağız. Bayağı bir basar tahminim. 170 beygir motor var bu arada araçta. Araç seçeneklerinde, motor seçeneklerinde 160 beygir vardı bir de. Ya dedim 10 beygir de oluversin yani. O kadar da sıkıntı yapmayalım dedim. Aldım ben açıkçası 170 beygiri. Şöyle 5'e de bir atalım. Takalım gidelim bakalım. Şimdi burada dönerken inşallah bu hızla yuvarlanmayız yine yerlerde. Abi şimdi Jetta kullanırken bu araç böyle sallanmıyor. Ben söyleyeyim yani onu size de. Kullanmışlığım var çünkü. Makine bomba gibi bir şey yani. Gerçekte de öyle. O yüzden gönül rahatlığıyla alıp uçabilirsiniz ya. Böyle diyebilirim size. Baksanız abi 150'ye geldik, bana mısın demiyor makine. Ama işte bir tık daha frene bassam ya hak deyip dönecek yani. Onu da hissetmiyor değilim yani. O yüzden bir içim kıllanıyor yani bir nevi.
Hadi bakalım 6'ya da bir atalım. 6 vites bu arada <laughs> araba. Siz orasını görmemiş olun beyler. Aktarılırken öyle bir durum oluşmuş. 6 vites 6 vites de Jetta abi, bu da boru mu ya? Ben 5'te kullanacağım abi maksimum. Biz gerçekçiliğimizi bozmayalım. Vitesi koymuşlar da yani illa kullanacaksın diye bir şey yok yani sonuç olarak. Biraderlerim ne yapıyorsunuz? Aa, çok tatlı araçsın sen ya arkadaş. Vallahi görmüş olduğunuz gibi mod böyle arkadaşlar. Mod bir içim su. Yani eğer bu tarz araç modları seviyorsanız, ki sevdiğinizi biliyorum. Bir içim su araç alın, indirin, oynayın. Açıklama kısmına zaten ben linkini bırakmış olurum sizlere. TRZPRO tarafından yine hayata geçirilen bir proje. Gerçekten çok tatlı, makine mükemmel olmuş. O konuda yani diyecek tek kelime yok. Muazzam bir şey olmuş yani araç. O yüzden gönül rahatlığıyla indirip oynayabilirsiniz. Ben zaten bu adamın bugüne kadar yamuk iş yaptığını görmedim yani, açıkça onu da söyleyeyim de. Baya baya bu konularda herif almış yürümüş yani. Hadi biraderim yürüyün be. Daha bizim Valencia'ya kadar yolumuz var. Yazık günah bize de be. Üstüme mi indiriyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Nasıl bir dengesizsin la sen? Vallahi üstüme indirdi, ondan sonra kaldırdı, bir şeyler yaptı orada kendi kendine. Bana öyle kaldırma. Bana öyle kaldırma. Kötü olur sonu. Aynaları bir tık ayarlamak lazım olabilirdi sanki ya. Ayna ayarı şart gibi duruyor yani araçta. Yani yolda biraz dikkat edeceğiniz arkadaşlar. Araç modu kullanıyorsanız keyif için kullanıyorsunuz. O yüzden benim az önce viraja girdiğim gibi barzo gibi girmeyeceksiniz. Yavaş yavaş kullanacaksınız. Düzlükte basacaksınız, virajda frene koyacaksınız yani. Bu işin başka bir oluru yok. Böyle mis gibi Jetta'yı bulmuşsunuz yani. Başka türlüsünü istemeyin bulduktan sonra. Bak şimdi ben buraya gireceğim. Hata ettim mesela yani. Dümdüz girecektim. Şimdi orada aniden bir şekilde kırsam sağa, tak yine yatacağız yani yana. Ne gereği var? Aracın değil bizim suçumuz o saatten sonra. Navigasyona baka baka yapıyorum bir de bunu yani, öyle diyeyim size. Vallahi 4. viteste uçuyor araba. Ben 5'e atmaya tırsıyorum. Senin arkadaşım evveliyatınla alakalı bazı sıkıntılarım var sanırım. Ama şimdi onlara ben burada değinmeyeceğim. Yapacağın işin ortasına yani Allah'ın dengesizi.
Yani gördünüz arkadaşlar herifin yaptığı hareketi. Şimdi ben buna ne yapacağım yani? Ne yapabilirim ki ben buna? Bir de orada şekil yapıyorum. Yok şöyle döneceksin, yok böyle döneceksin falan filan. Ah. Adam nasıl dönüleceğini gösterdi bize. Tam olarak Türkiye klasiği. Aslında var ya, bizim yapay zeka şu anda birebir Türkiye trafiği. O açıdan eğitim olarak kullanılabilir. Yani yeni ehliyet alacak arkadaşlar falan gerçekten çok faydalanır şu an oyunun bu halinden. Özellikle yapay zekasını, şoförlerini biz birebir İstanbul trafiğinde vesaire bol şekilde görüyoruz. Birebir hareketler yani, böyle sinyali yakar yakmaz şeride dalan mı ararsın? Sinyal yakmadan üstüne çıkan mı ararsın? Her halt var abi trafikte. Gerçeği var bunların bir de yani. O yüzden bunların arasında böyle bir direksiyon setiniz varsa vitestir, pedallardır vesaire iyi deneyim edinirsiniz yani. Şu an ETS 2 bunun için çok uygun. Bu yapay zekayı değiştirmezlerse zaten alın bunu ehliyet kurslarına oturtun abi. Adamlar gerçekten kendilerine eğitir yani, öyle diyeyim size. Vitesi elimize alacaktık ya, yemin ediyorum o nasıl bir çıkıştır ya. Hani gördünüz, kurtarmaya çalıştım da biraz daha direksiyon çevirsem karşıya geçeceğiz yani. Ne gereği var ki öyle bir şeyin. Bu arada 120 kilometre yolumuz kalmış. Bir şey de kalmamış. Güzel oldu ya. Vallahi maşallahı var arabanın. Uça uça gidiyorsun. Aa, görmüş olduğunuz gibi 150'yi bulduk zaten. Bir ufak fren yapsak hiç fena olmayacak gibi ama yolda bir düz gidiyor mübarek. Beni kışkırtıyor işte bu yollar böyle. Düz düz gidiyor. Ondan sonra bir viraj geliyor. Viraj gelmedi de tanker geldi önümüze. Vallahi arkadaşlar biraz şöyle yavaşlamamız var. Neme lazım? Ben tankere girerim falan arkadan şimdi. Güzelim Jetta'nın içine etmeyelim yani. Baksanıza abi makineye, böyle bir şey var mı ya? Uhu. Abi şundaki asalete bakar mısınız araçtaki? Vallahi var ya, ben size bir şey söyleyeyim mi? Uzun zamandır oynadığım en kaliteli araba modlarından biri bu yani. Görsel olarak muazzam olmuş yani. Hatta Passat modu vardı bir tane. Passat modunu falan gömer atar yani bu mod şu an. Bayağı kaliteli adamlar Jetta yapmışlar. Helal olsun heriflere, ne diyeyim yani. Allah helal olsun abi. Şöyle kaliteli mod bulunca ben keyif alıyorum ya. Araca bir bakıyorsun dışarıdan abi, oynayasın geliyor şimdi. Böyle olması lazım. Modu açacaksın abi. Orası ayrı dert, burası ayrı dert olunca gitmiyor iş yani. Motor arızası veriyoruz. Az önceki Denyo arkadaş yüzünden sağ olsun. Yaptı bir güzellik bize. Arabanın üstüne çıktığı için işte böyle şeyler bir tık başımıza gelebiliyor. Yapacak bir şey yok ama. Dediğim gibi bunlar gerçekten size eğitim olacak şeyler. Bu hareketleri birebir aynısını trafikte görüyorsunuz. İstanbul'da görüyorsunuz yani. Ben artık her memleket için konuşamam. Ben kendi yaşadığım memleket için konuşayım.
Bir de ben şimdi İzmit'e gidip geliyorum her gün iş için. İki şehir biliyorum yani düzenli bir şekilde. Yani yollarda birebir göreceğiniz, deneyimleyeceğiniz şoför tipolojisi bu. O yüzden arkadaşlar bu tip şeyler faydalı. Yani bak az önce mesela ucuz atlattık. Ama bu da dediğim gibi araç modu kullanırken sakin olacaksınız abi. Uçmayacaksınız benim yaptığım gibi. 160'la gişeye girersen nerede girersen gir ölün çıkar oradan yani. Başka bir şey değil. Bu arada şurada 30 kilometre yolumuz kalmış. Belamızı aramadan aracı sağlam bir şekilde teslim etsek tatlı olur bence ya. Ya abi şunun güzelliğe bakar mısınız ya? Arkadaş bu modu oynamayacaksanız neyi oynayacaksınız yani? Bal bal. Sadece tekerleklerin alt kısmında bir yapışıklık var yere, onu çözemedim. Muhtemelen düzelir ya sonradan yayınladıkları bir şeyle yani. Versiyon 2'si olur, 3'ü olur bunun. Yaparlar yani adamlar. Bu aracı bu hale getiren adam onu da görmüştür zaten. Benim dememe gerek yok herhalde. Oy sen ne güzel bir şeysin be. Uçuyor mübarek. Kaldı 10 kilometre. La biz nereye gidiyoruz? Ha biz limana gidiyorduk, doğru. Aracı limana götürürüz arkadaşlar. Zaten arabalı vapura bineceğiz. Mis gibi iş. Oh. Kebap. Vallahi kebap. Şöyle bir kornamızı da öttürelim. Vallahi var ya felaket girişimiz yok mu limana? Aman abi yavaşla. Yine bir denyoluk yaptık biz işte. Ben ettim sen etme. Dördüncü vites yiyecek mi burada? Vallahi yedi abi, helal olsun. Da nasıl bir dönüş lan öyle? Ya araçta tek sıkıntı arkadaşlar bir gerçek tır sesi var içeride, fark etmişsinizdir onu. Yani gerçekten aracın tek sıkıntısı bu. Onu da açıkçası seslerden falan kısarsanız almazsınız bile, onu da söyleyeyim yani. Alın size taktiği de veriyorum. Çekici efektleri ıvırdır zıvırdır. Oradan ayarlarını bulursunuz. Siz onu yaparsınız yani. Onun dışında araçta bir tık sıkıntı yok. Vallahi o kadar da açık söylüyorum yani size. Şöyle bir dönelim. İspanyol yollarının tozunu attırdık abi Jetta'mızla. Mis gibi araç. Oh. Ne bağırıyor ama var ya, at vitesi at vitesi diye. Şöyle biraz boşa alalım abi. Hadi 3'e atalım şimdi, biraz düzledik.
Sakin ol Mike. Zaten yine aynı gideceğiz. Araç abi ikinci viteste kalmıyor. Boştan bile çeksen abi 3'e atacaksın onu. Gidiyor yani makine. Oh yavrum benim be. Şöyle şimdi seni benzinliğimize çekeceğiz abi. Gelen giden yok değil mi? Hayırlısıyla şöyle bir girelim abi. İkinci viteste de kalkıyor musun? Kalkıyorsun tabii be. Arkadaş sen Jetta'sın tabii kalkacaksın. Yavrum benim be. Şurada bir de yıkamaya sokarız seni. Kendine gelirsin şimdi bu kadar kilometrenin üstüne. Sen nesin be? Biraderim benim. Yok mu bir yıkamamız? Girmiyor mu lan bunun içine? Gerçekten bunu yaptınız mı ya? Vallahi yapmış adamlar bunu. Şimdi ben bunun içine giremiyor muyum gerçekten arkadaşlar ya? Bir şekil yapacaktım şurada bak, yıkamaya getirdik aracı falan. Yok abi, yemiyor. Yoksa yoktur abi. Hayatta hiçbir şeyi zorlamayacaksın yani. Nasipte varsa olur. Derim ve şu şekli size bırakır arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelirim. Şu el frenini bir çekelim. Bakın el freninin animasyonunu da şöyle göstereyim size. Yavrum benim, sese bakar mısınız ya? Aracın içi dışı bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir araç. İndirin oynayın yani, başka bir şey demeyeceğim. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videoya like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın çıkmadan. Ayrıca kanala henüz abone de olmadıysanız bir zahmet abone oluverin yahu diyorum. Ve videonun sonuna geliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Haydi hoşçakalın.